Hadi Elif, hazır mısın? Bu metre sakızla boyunu ölçeceğiz senin, tamam mı? Hazır mısın anneciğim? Sen ne yapıyorsun ya? <gasps> Şeker mi yiyorsun? Ama çok zararlı. Sen çok fazla şeker yiyorsun Elif. Bırak artık o şekerleri. Bak dişlerin çürüyecek ama Elif, tamam mı? <gasps> Bak bak bir de eliyle elliyor. Elif bırakır mısın o şekeri? Ver bana anneciğim o şekeri. Kaldıralım, tamam mı? Ben şöyle bırakayım. Şimdi bu metre sakızla boyunu ölçeceğiz, tamam mı? Acaba boyun kaç metre oldu Elif senin? Pepe de mi uzamış anneciğim? Pepe'nin de mi boyunu ölçelim? <gasps> Dede de var orada. Dedenin de boyunu ölçeriz, tamam mı anneciğim? O zaman şimdi başlayalım mı? Önce Pepe'nin boyunu ölçelim, tamam mı? Hadi bakalım. Koy anneciğim Pepe'yi oraya. Pepe'yi böyle bırakalım. Dedeyi de böyle bırakalım. Bakalım bunların boyu kaç olmuş, tamam mı? Hadi al bakalım Elif. Aç bakalım metre sakızını. Acaba boyları kaç çıkacak? Çok merak ediyorum. Aç anneciğim. Aç, ben açamadım. Evet, tut bakalım ucundan. Şöyle boyunu bir ölçelim bakalım, tamam mı? Hadi çıkar çıkar. Ne yapıyorsun Elif? Hadi çıkarsana, neyi bekliyorsun? Hadi ölç bakalım dedenin boyunu. Kaç çıkacak acaba? Anneciğim öyle. Elif ne yapıyorsun? Öyle boy mu ölçülür ya? Şöyle yapacağız Elif, dur. Dur anneciğim dur. Bir bırak sen. Elif ne yapıyorsun ya? Şöyle bir bakalım. Ay baksana, dedenin boyu kısaymış ya. Pepe'nin boyuna bakalım, tamam mı? Şöyle şuradan tutalım. Ay. Evet, dede ile Pepe'nin boyu hemen hemen aynı. Elif kalk bakalım, şimdi senin boyunu ölçeceğiz, tamam mı anneciğim? Kalk ayağa kalk anneciğim. Orada bekle sen. Hayır hayır oturma Elif, ne yapıyorsun ya? Geç karşıya, oturma. Ben ayağa kalk anneciğim, ayağa kalk. Şöyle tut bakalım. Boyunu bir ölçeceğiz Elif, tamam mı? Dur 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 dur. Şöyle yere değmesin, sakızın da pis olmasın, tamam mı? Şöyle bir bak bakalım. Ay bitti bu sakız ya. Tam boyuna göreymiş Elif, baksana ya. Ama burada sayılar yazmıyor. Senin boyun kaç bilemiyorum ki Elif. Bu kadar mı senin boyun? Ama burada rakam yazmadığı için senin boyun kaç oldu onu bilmiyorum ki ben. Ama ne yapabiliriz biliyor musun? Benim aklıma bir fikir geldi. Boyunu bak şimdi şunu ölçeceğiz. Tut sen. O zaman boyunu bu gerçek metreyle ölçeceğiz. Tamam mı Elif?
Evet.
O sakızda çünkü şey yazmıyor, boyun yazmıyor, rakamlar yok. Kaç olmuş boyunu ölçemedik Elif'ciğim. Tut bakalım ucundan. Tut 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 tut. Dur, elin acır. Dur sen çek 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 çek. Sen buradan tut istersen, dur. Hiç kıpırdama, tamam mı? Dur bakalım öyle. Yere değiyor değil mi? Şöyle kafanı kaldır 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 kaldır. Hayır çok kaldırma, düz tut ya. Ne yapıyorsun sen, şaşkın mısın ya? Dur bakalım şöyle. Dur dur, dik dur anneciğim, hiç kıpırdama, tamam mı? Dur bakalım. Kaç? Şuradan sabitleyelim. doksan dokuz. Birazcık da şöyle yamuk duruyorsun. <laughs> Korkma korkma, bir şey olmadı şaşkın. Hayır kırılmadı, büküldü böyle. Senin boyun tam bir metreymiş Elif. Sen kocaman olmuşsun ya.
Pepe'yi de mi bunu ölçelim? Koy bakalım. Koy. Pepe'nin boyu kaçmış? Onu da dik tut. Şöyle. Pepe'nin boyu da ay Elif otuz dört santim. Dedenin boyuna bakalım. O da otuz dört santim Elif. İkisi de aynı boyda. Senin boyun da bir metre anneciğim.
Seninki uzamış.
Sen tamam. Tamam, birazdan benim boyumu ölçelim, tamam mı? İkisi de kocaman olmuş Elif ya. Aferin size, güzel besleniyorsunuz. Çak o zaman. Çak. Hadi bakalım. Elif'e yemekten sonra içmesi için bir tane çilekli süt. Biraz soğuk. Şöyle kalsın burada. Birazcık ılısın. Yemekten sonra da karnını doyurunca da sütünü içsin. Sen burada kal, tamam mı?
Hmm, güzelmiş.
Bu Elif nerede ya? Yemeğini yemesi lazım artık. Sütünü içmesi lazım. Nerede bu kız? Elif neredesin anneciğim? Aa, Elif buradasın. Anneciğim hadi yemeğini hazırladım. Elif ne yapıyorsun sen? <gasps> Elif ne yaptın anneciğim? Ben bunu yemekten sonra içmen için buraya koymuştum. Birazcık ılısın diye, çok soğuktu. Sen bu sütü yemekten önce içtin ve bitirmişsin Elif. İnanmıyorum sana. Anneciğim önce yemek yiyecektin ama.
Yemek yiyecektim.
Evet yemek yiyecektin ama neden içtin anneciğim o sütü? Ya inanmıyorum Elif sana. Sana ceza olarak seni hapse atacağım, tamam mı? Geç bakalım. Geç. Geç bakalım oraya, dur. Dur bakalım oraya. Sana ceza, tamam mı? Artık sen bu hapiste kalacaksın. Tamam mı anneciğim? Bir daha yemekten önce abur cubur yemeyeceksin, tamam mı anneciğim? Bak sonra yemek yemiyorsun ama.
Yemekten sonra sütünü.
Yemekten sonra sütünü içeceksin, tamam mı?
Tamam.
Sana burada bir ceza veriyorum. Sen burada kalacaksın bir süre, tamam mı?
Hı hı.
Hadi o zaman görüşürüz. Elif'in milkshake'ini de şöyle koyayım. Elif'i çağırıp geleyim. İçsin, uykuya yatsın artık ya. Yoruldu, yeter artık.
Ay bu evde bir tane bücür çocuk vardı. Nerede acaba o ya? Onun kesin şuralarda yiyecek bir şeyleri vardır. Karnım da çok acıktı. Ay ne var acaba şuralarda? Ay milkshake buldum. Hemen ben bunu çalkalayıp içeyim. Ay kimse görmeden götüreyim.
Anneciğim geç bakalım. Milkshake'ini de getirdim. Domino taşlarını da sıraladık. Milkshake'ini de hemen şurada. Aa, Elif? Nerede bu milkshake? Anneciğim? Sen gördün mü milkshake'ini? Buradaydı anneciğim. Nereye gitmiş olabilir? Nerede olabilir anneciğim? Kim almış olabilir anneciğim? Hemen bak. Kim anneciğim? Palyaço mu aldı yoksa? Yoksa Hello Neighbor mı aldı? Elif şöyle bir bakalım buralarda mı acaba? Burada mısın? Kim aldı? Kim almış olabilir anneciğim? Elif bu kapının arkasında sanki biri var. Aç bakayım anneciğim. Orada mı? Ay Helin palyaço olmuş anneciğim bu. Palyaço sen mi aldın? Baksana elinde ya. Çabuk geç şuraya. Geç, seni hapse atacağım. Geç şuraya. Otur, otur oraya. Seni hapse atacağım. Sen benim kızımın milkshake'ini mi aldın? Şuradan hapsi de alayım. Gel bakayım. Gel bakalım sana ceza. Elif al anneciğim milkshake'ini. Al. Ver Elif'in milkshake'ini. Hmm, çok ayıp. Bir daha yapma, tamam mı? Elif'in milkshake'ini alma bir daha. Sakın bir daha Elif'in iç yiyeceklerinden içeceklerinden uzak dur, tamam mı? Ay ne yapıyorsun ya, her yeri kırdın ya. Tamam bir de af diliyor ya, tamam. Tamam bir daha gelmeyeceksin, tamam mı? Hadi bakalım.